yedinci bölümü de izledim. Evet. yedinci bölümde biraz konudan saptılar. Hani sapmadılar da hani Atari oyunları üstüne e, gidişatın hani yerini biraz daha animenin konunun devamı aldı. Çocukların <clears throat> okuldaki çocukların hayat hikayeleri almaya başladı. Bu arada geçen bölüm söz etmeyi unuttum. Bu e, Amerika'dan geri dönen şey vardı ya, Hono. O kız abi Street Fighter'sa jeton atıp böyle şeyi seçmişti. Akuma gizli. Oğlum o Akuma'yı bazı Street Fighters'ların, Street Fighters ikideydi galiba. Bazılarında bir şeyler yapıp çıkarabiliyorlardı. Şimdi hatırladım, öyle bir dümen vardı. Daha sonra işte Street Fighter dörtte falan filan mıydı? Bazı oyunlarda Akuma'yı normal karakter olarak koymuşlardı ama bazılarında yoktu da çıkarılabiliyordu. Tıpkı işte King of Fighters'larda da işte e, King of Fighters doksan altıda son adam Genzo'yu mu ne çıkarabiliyorduk. doksan yedide e, şeyin hmm, Yashiro takımının komple şey hali, evrim geçirmiş evil hali, e, canavar hali falan, çıldırmış hali, e, Iori Yagami'nin canavar hali. Başka kimdi lan? Kyo'nun da vardı öyle bir canavarlaşmış hali falan gibi bir şeyler. Hatta son adam Orochi'de galiba çıkıyordu. Yani King of Fighters'larda ve Street Fighters'larda gizli adam çıkarılabiliyordu. Mortal Kombat üçte e, normal Ninja e, Sub-Zero ölen, ikide ölen e, abisi, e, üçteki Sub-Zero'nun abisi çıkarılabiliyordu. E, yüzünde maske olmayanla dövüşüyoruz Mortal Kombat üçte ama e, bir şeyler yapıp çıkarılıyordu. Şu an unuttum yani. Smoke'un yine e, ninja halini mi ne çıkarabiliyorduk. Mortal Kombat ikide de gizli adam e, şimdi Jet diyeceğim de Jet sanki vardı oyunda. Kim geliyordu ya? Jet oyunda yoktu da Mortal Kombat ikide son adama doğru bir şey yapıyorduk da e, Shang Tsung'ı mı ne yendikten sonra ya da he, Shang Tsung'tı galiba. Shang Tsung'da bir adam değiştirme hakkım veriyordu öyle olunca bir şey bir geliyordu ekstradan. Onu döversek bir şey yapıyorduk. Jade geliyordu da onu döversek adam değiştirme hakkı veriyordu bize gizli adamdan ziyade. Mortal Kombat birde de galiba Reptile mı ne vardı ya? Hareketler ama Scorpion hareketliydi ama ismi Reptile'di ve elbisesi yeşil renkli yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bu oyunlarda böyle gizli adamlar vardı. Akuma'yı ama Çıkardıklarını olmadığı halde oyunda çıkarıp oynadıklarını sanki hayal meyal bir iki Street Fighter's'ta hatırlıyor gibiyim. Ha bir de Tekken üç vardı. Tekken üçte tam tersiydi. E, Atari salondaki versiyonda, arcade versiyonda bütün adamları çıkmış şekilde galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ama PlayStation birde oynadığımızda şeydi. E, yarısı gizliydi filan. Sen oynayıp sonunu getirdikçe değişik değişik adamlarla o karakterler de çıkıyordu. Yani Tekken üçü e, PlayStation birde oynadığında seçili adamların gizli adamları da çıkartmak için on kere falan sonunu getirmen lazımdı oynayıp. Evet böyle ve yine bilmediğim ya da bildiğim ve hayal meyal hatırladığım bir şey daha ortaya çıktı. Bu kız, diğer sarışın kız bizim e, Yamuki mi? He, Yamuki dediğim bizim oğlanın soyadı. Yamuki'ye yaranmaya çalışan sarışın kız da şey aldı. S N E S için e, S N E S konsolu varmış, evde almışlar. E, S N E S için Final Fight kartuşu aldı. Yalnız işte şey dedi. Hmm, beraber oynarız. E, yanıma gelir. Yamuki hep yanıma gelir bu sayede diye düşündü kız. E, Final Fight'ı aldım falan dedi Yamuki'ye. Yamuki hemen aa, o zaman bana ödünç ver falan dedi. Kız sinirlendi buna falan. Sonra evde babasıyla falan oynamaya çalışınca baktı ki iki kişi olmuyormuş, tek kişiymiş Final Fight S N E S'te. Final Fight'ın tek kişi oynanabilen, iki kişi olmayan bir versiyonunu ben hatırlamıyorum. Ama değişik versiyonları vardı. Final Fight'ın N E S'te, düz N E S'te, S N E S değil. Süper olmayan N E S'te Mighty Final Fight vardı. Böyle minik minik de adamları. O sanki ama o da ikinci, iki kişi olabiliyordu. Bir de S N E S'te, evet S N E S klonlarında falan da görmüştüm de yani böyle ım, adama eksikti. Sanki de ben iki kişi oynanıp oynanmadığını hatırlamıyorum ama adama eksikti. Sadece iki kişi seçilebilen bir Final Fight versiyonu da hatırlıyorum. Herhalde o S N E S versiyonu. Hmm. Evet. Böyle bir bölümdü. Biraz şeyden çıktı. Hmm. Gerçi ben klon klon N E S'te bende Micro Genius vardı. Micro Genius'ta o Mighty Final Fight vardı. Diğer S N E S'tekini ben ta yıllar sonra bilgisayarda falan gördüm galiba. Evet, böyle bir ama mazi yani kafamız da karışıyor be. O kadar çok oyun, o kadar çok sürüm. Yürüyen kütüphane gibi olmuşuz be. Neler neler bilgi. Boş bilgiler bir yandan da yani çok da dolu bilgiler değil bunlar ama işte vay be neler neler biliyormuşuz zamanında, neler neler. Bunları oynadığımız falan zamanlarda bize sorsaydınız bu Atari salonlarına falan gittiğimiz zamanlarda hepsini tek tek at, at şey yapardık, anlatırdık falan. Bu saydığım Mortal Kombat'ların, King of Fighters'ların falan bütün hareketlerini bilirdim zamanında. Gerçi hoş ya, aynı oyunları bugün oynamaya kalksam yine hafıza, eller hatırlıyor, hafızadan geri geliyor, hatırlanıyor ve çatır çatır aynı hareketleri yapıyorsun tekrardan.
Evet, böyle bir dönemleri yine ha- yine hatırlattı yani bir şeyler. Enteresan. Bu defa da şeyi hatırlattı işte. Atari salonundaki oyunu bulursun ama bambaşka. Mesela o Clone N E S'te şeydi abi. Mortal Kombat elimize geçmişti. Abi adamları minicik minicik böyle bir sürü seç, adam seçme ekranı, ekran komple dolu elli tane adam var. Ama kendini tekrar etmiş. Aynı adamı tekrar tekrar koymuşlar. Şeydi mesela minicik minicik Mortal Kombat karakterleri, Finishing Fatality falan filan da yok. Ya bir şey modlayıp Mortal Kombat süsü vermişler adeta. Ee, Goro'yu hatırlıyorum. Goro böyle pire kadardı. Minik adam adam kadardı. Minicik bir şeydi filan. Hani Snow Bros'u ben işte o klon çakma şeyde, N E S çakması Klon Micro Genius'umda Snow Bros'u elime geçmişti. Yanlış hatırlamıyorsam çok tatlış bir kartuşu vardı böyle. Kırmızıydı, üstündeki resim falan da çok tatlıştı. Ama Atari salondakinden bambaşkaydı ve ben arkadaşlarıma dedim ya Snow Bros bir var ama başka bir, ama oyun aynı ama başka bir bir başka bir Snow Bros ama aynı filan. Çocuklar diyorlardı ya sen kafayı mı yedin, ya Snow Bros'tur ya değildir filan. Sonra göstermiştim, eve gelmişlerdi. Lan gerçekten bu başka bir Snow Bros'muş filan, çıldırmıştık yani böyle. Cidden onu tekrar yapmışlar. Hatta sonra Sega'da da Snow Bros elime geçmişti. O çok profesyoneldi, onun kutusu D V D kutusu şey V H S kaset e, kutusu gibi böyle kocaman baskılı o şeyin dış e, kutunun şeyi ne derler o poster gibi bir şey dış kısmına gelen o aynı Atari salondakilerin salondaki şu Snow Bros'un aynı grafikler falandı neredeyse. Hatta Atari salonda daha yeni oynayıp da eve gitmediysen ve ekran büyüklüğü aynı değilse direkt o Sega'daki Snow Bros'la Atari salondaki Snow Bros'un arasındaki farkları anlayamazsın direkt. Bugün şimdi internet çağındayız, bilgi çağındayız. Yan yana koyuyorsun ve anlıyorsun ama eskiden hemen öyle şak diye anlayamıyorduk. Sega'daki Mortal Kombat biri ikiyi falan, Sega Mega Drive ikideki um, Snow Bros'u ne bileyim. Bazı oyunlar Atari salondakilerin aynısı falan olarak görüyorduk. Şey çakma N E S'te o Micro Genius'ta Sunset Riders vardı da Atari salondakinin aynısıydı da Sega Mega Drive ikimde de aynı oyunu bulup almıştım ve o farklıydı. Atari salondakinin aynısı değildi galiba. Evet, bu bölümde de bayağı bir oyunlar arasındaki versiyon farklarını bana düşündürttü. Her konsola ayrı ayrı geliştiriliyordu. Kimisi fazladan bir şeyler koyuyorlardı. Kimisi şimdi mesela o S N E S'te ben merak ettim. S N E S'te tek kişilikmiş eğer oyundaki bilgi doğruysa Final Fight ve iki kişi seçiliyordu galiba N E S çakmalarındaki falan versiyonda hep. O Mighty Final Fight, o minik minik adamları olan Micro Genius'ta oynadığımız Final Fight'ta da sanki öyle bir tek adam mıydı? Tek Gu'yu mu seçebiliyorduk? Jody'yi mi seçebiliyorduk sadece? Öyle bir şey vardı sanki. Kim bilir oyunun içine de neler neler yerleştirmişlerdi farklı olarak. Zaten o minik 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 miniş şey minnoş Final Fight da e, şeydi. E, onun bölümleri falan baştan tasarlanmış, yeniden yapılmış. Aslında onun için yapılmış bir farklı bir Final Fight'tı. Şimdi açıp da o Final Fight'ın S N E S versiyonu falan oynasam belki de bir sürü farklılıklar vardır. Kim bilir. Eskiden bu exclusive oyun meselesi de daha derindi yani. Farklı farklıydı. Kimisinde oyuna bir şeyler ekli. Mesela Golden Axe Sega Mega Drive ikide vardı. Golden Axe bir ve iki hatırladığım kadarıyla. Ee, işte Sunset Riders'da vardı ama Atari salonuna, salondakinin Sunset Riders aynısı değildi. Farklı yeniden yapılmışıydı. Golden Axe'ler de aynısıydı ama grafikleri ve ses kalitesi böyle downgrade yemiş gibiydi. Atari salondaki daha bir akıcı, daha bir iyi grafikliydi. Ama orada bir amamız da vardı hep. Evdeki Sega Mega Drive'da da bunların duel versiyonu versus şeyi, iki, iki player birbiriyle kapışma versiyonu da vardı. Şey değil. Birbirinize karşın hani e, hatırlıyorum Sunset Riders'ta mesela bir ekrana sağlı sollu iki player düşüyordu aşağı ve tabancayla birbirlerine sıkıp birbirlerini vurmaya, haklarını almaya falan çalışıyorduk. E, şeyde de kılıçlarla birbirimize girişiyorduk işte bir alana düşüp de bir alanda doğup da Golden Axe'de. Ee, yani bir oyunu konsolda Atari salonu değil de konsol versiyonunu bulduğunda illa farklılıklar oluyordu. Şeyi mesela Metal Slug'un içinde ek misyon vardı. Ek görevler vardı. Metal Slug bir ben PlayStation birde ben oynamıştım. Farklı olarak Metal Slug X vardı PlayStation birde, Metal Slug bir vardı. iki de var mıydı ya? Galiba vardı. Bunların hep içinde ek görevler vardı. Ek görevler nasıl böyle işte aynı Metal Slug'taki bölümü veriyorsa ama işte bu defa karşıdan bir sürü füzeler sıkıyorlar. Sen o füzelerin üstünden zıplaya zıplaya ilerlemeye çalışıyorsun. Yok bilmem ne yapmaya çalışıyorsun. Öyle fantastik, e, sırf fantazi olsun diye üretilmiş görevler, bonus görevler vardı. Yani exclusive dedikleri oyun şeyi eskiden daha bir anlamlıydı. Hani o makineye özeldi gerçekten de oyunlar. Hani iyisiyle kötüsüyle, yani grafikleri daha kötüleşmiş versiyonlarında Mortal Kombat'ta da mesela öyle şeyler yoktu galiba ya. Hmm. Olduğu gibi alıp koymuşlar mesela falan. Ama bazı oyunlarda böyle ekstra ekstra bir şeyler olabiliyordu. Yani Snow Bros'ta yirmi bölüm fazladan vermişler. ellide bitmiyordu oyun, yetmişte bitiyordu. Prenseslerle oynuyorduk elliden sonrasını. yirmi bölüm daha.
Ee, böyle ente şey mesela e, Tekken üç mesela PlayStation bir versiyonunda farklıydı. Bütün adamlara açık değildi. Oynayıp tek tek açıyorsun. Bir de arcade ilerlemeli oyunu vardı. Bir beat'em up oyunu vardı Tekken üçün PlayStation birde. Adamını seçiyorsun, bu defa yoldaki askerlere falan döve döve ilerliyordun. Öyle bir versiyon da vardı. Bölüm sonu canavarları da e, Kuma geliyordu, o panda geliyordu, ne bileyim. E, şeyler geliyordu yani, e, dövüşçüler, normal dövüşçüler geliyordu ama araya şey koymuşlardı. Askerler koymuşlardı dövmemiz için falan. Evet, gerçekten hatırlayınca eskiden bu ekskluzif oyun demek yani şöyle bir şeydi. Elinde PlayStation bir, Sega Mega Drive iki, Sega Saturn, Nintendo altmış dört, Nintendo GameCube bilmem ne falan varsa ve Atari salonunda da aynı oyun varsa bütün bu saydığım konsollara diyelim King of Fighters doksan yedi çıkmış hepsine. Ya hepsi farklı farklı oluyordu. İşte PlayStation birde ki versiyonda mesela King of Fighters'tan laf edelim. Hiçbir fark yoksa bile şey oluyordu. Ee, ekstradan e, çizerlerin falan yaptığı e, resimler, sanat, art galeri falan oluyordu. E, o çizimler oluyordu. İşte ne bileyim. Tek adam seçmeli mod vardı. Üç adam seçiyorsun ya King of Fighters'ta. Tek adam seçip de tek adamla ilerliyorsun. Karşına tek adam geliyordu. Um, pratik yapma modları vardı mesela en, en basitinden. O adamı evde iyice öğrenip pratik yaparaktan bölüm bitmiyor, bir şey bitmiyor, maç bitmiyor. Karşı sana karşılık vermiyor. Sürekli bir pratik yapıyorsun. Hatta vurmaya çalıştığında kendini korumaya alsın almasın gibi ayarlar da vardı ki Atari salonuna gidip de meydan okuyacaksın insanlara. Ona kendini hazırla diye herhalde. <clears throat> İlle bir farkları oluyordu. Farklı farklı yapıyorlardı. O yüzden birden fazla konsolun bir şeyin varsa aynı oyunu başka konsollarda bulunca da alıyorduk. Çünkü birebir aynı oyun olmuyordu. İlle bir farklılıklar, bir şeyler eklenmiş oluyordu, bir şeyler değiştirilmiş oluyordu. Eh şimdi adamlar bir oyunu yapıp her yere port ediyorlar. Onu bile beceremiyorlar. Neyse. Yine bu bölüm ama düşündürttü. Maziyi hatırlattı. Hadi bakalım bir sonraki bölümü de izleyeyim.